İlk videoda yorumlarda benden çok bahsettiniz. Niye Bihto yok? Yıllardır göremiyoruz Bihto'yu. İşte buradayım, karşınızdayım. Bugün Birto ile birlikte birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz videosu çekeceğiz. Keyifli seyirler diliyorum.
Bomba sorular var. <laughs> Bomba sorular var. Ee, sorularımız burada arkadaşlar. Birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz testimizin soruları burada. Ee, su içme cezalı olacak.
Cezasız olmayacağını düşünmediniz herhalde.
Bardağımız da bu.
Cümleyi yanlış kurdum bu arada. <laughs>
Cezasız olmayacağımızı da düşünmediniz herhalde. Hmm, güzel. Bardak bu. Sürahi bu. Her yanlış bilinen soruda bardağı ağzına kadar doldurup içeceğiz.
İçeceğiz.
Evet, şimdi
İlk sorumuzla başlayalım.
bomba sorular var. Çek bakalım. Bunu çek bari, bu düştü.
Nerede doğdun?
Oho! Bomba soru. Bir dakika. Bir dakika. O suyu içeceksin. O suyu içeceksin sen şimdi. Nerede doğdun değil mi? Nerede doğdun? Hadi bakalım, yazıyorum şimdi. Sen de yaz. Sen de yaz. Sen de yaz.
Bakma. Seninki çok uzun ama ya. Yazdım.
Ee, önce ben mi söyleyeyim seninkini?
Aynı anda bence kaldıralım kağıtlarımızı.
<laughs> Ben kendi doğduğumu yazdım. <laughs> O kadar alakam yok ki konuyla. <laughs> Kendi doğduğumu yazdım. Bir de bir de kağıda kameraya gösterip böyle yapıyorum. <laughs> Tamam. <laughs> Tamam.
O zaman su içme cezasını.
Ben mi?
Evet <laughs> yani ben...
Böyle burada.
<laughs>
Ay tamam. <laughs> Seninkini yazacaktım değil mi? Sen de benimkini mi yazdın? <laughs> Doldur o zaman.
Evet arkadaşlar. Asla sıfır şaka. Tamamen bütün bardağı dolduruyorum gördüğünüz gibi. Hiçbir şekilde bir hile yok.
Hile yok.
Saf su. İç, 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 iç. <laughs> Evet, evet, tebrikler.
Ah.
<laughs> Evet, şimdi sen çek bakalım.
Tamam. Benim adım ne? Yandın şimdi.
Hadi bakalım. Aynı anda mı?
Aynı anda. Bir, iki, üç. Bakayım. Doğru mu?
Doğru, doğru, doğru kabul edebilirim, evet.
<laughs> Tamam.
<laughs> Doğru.
Tamam. Okey. Kimse su içmiyor.
Tamam, evet.
Bu bölümü cezasız geçtik.
Atlattık.
Evet.
Evet, şu gözüme hoş geldi. Zor bir soru. Kaç yaşındayım?
Kaç yaşındayım?
Şöyle yapalım. Biraz matematik gerektiriyor.
Ben yazdım.
Ben de yazdım.
Bir, iki, üç.
Ben yirmi dokuz dedim.
yirmi dört yazdım ben de.
Kabul edilebilir.
Tamam.
Tamam.
Doğru. Doğru.
Doğru.
Sen karıştır şimdi, ben çekeyim. <clears throat> Şunu seçtim. <laughs> Evcil hayvanımın ismi ne? Ulan şimdi, şimdi sana o suyu içirmezsem.
Hazırım.
Bir, iki, üç. Tekir. <laughs>
<laughs> Pakum.
Ee, arkadaşlar
<laughs> İkimiz de yanlış bildik arkadaşlar.
ee,
Kedimizin gerçek ismi Pamuk'tu arkadaşlar. İkimiz de yanlış bildik.
e, yani bir anda böyle bir şey oldu. Ben yanlış hatırladım ismini. Bihter de e, bir yazım hatasından dolayı suyu içmek zorunda kaldı. Sen iç, yalnız ben bir tane daha içersem patlayacağım.
Evet. <laughs>
Çok riskli ya. Aşırı aşırı riskli bir...
Evet arkadaşlar. Tam dört yüz mililitre kadar su koydum. İçiyorum.
Hadi hadi hepsini hepsini. Oo, yarısı döküldü ya. Oho. Arkadaşlar bu arada bu videomuza e, <laughs> e, beş bin like gelirse kışkırtma videosu <laughs> çekeceğiz bir. Bihter'i böyle kışkırtma videosu çekeceğiz böyle. <laughs> İçtin mi?
Bitti. Time. Time.
Time. Bir tane daha mı? Ben de mi içiyorum şimdi?
Hadi yarısını iç. Hadi ona bir şeylik yapalım. Ay. Evet.
Çek bakalım.
Şunu aldım. Hayda. Arkadaşlar çok zor bir soru. Ne yapacağımız hakkında bir fikriniz var mıdır?
Annemin adı ne? Arkadaşlar.
Annemin adı ne sorusuyla devam ediyoruz.
bir, iki, üç.
Kalp.
<clears throat> Doğru bildik. İkimiz de annemizin ismini doğru bildik. Kim çekiyordu? Her seferinde unutayım ama kim, kimin çektiğini.
<laughs> Unuttum çünkü. Ben çekiyorum. <laughs>
Sürpriz bir soru var bu arada. O sürpriz soru ne zaman gelecek bilmiyorum.
Doğum tarihim ne?
Doğum tarihim ne? Ya ben içmek istemiyorum bir daha su ya.
O kadar da değil.
Ee, az önce bir sürpriz sorudan bahsetmiştim. O e, sürpriz sorunun cevabını e, fikriniz neyse yorumlarda paylaşabilirsiniz. Doğum tarihim ne? Yuh!
Yazdım.
üç, iki, bir.
Ne dedin lan? Aferin.
Doğru.
Doğru.
Doğru. Çamlıca Kız Lisesi'ne bir puan daha. Ha babam güm güm güm.
Güm güm.
Ha babam güm güm güm. Çamlıca Kız Lisesi.
Aa, sen çekiyorsun.
Ben bir şey...
<laughs>
Of.
Ne geldi?
Of.
Ne geldi ya? Su mu içecek yoksa?
Babamın adı ne? <laughs>
Of.
Of. Yazarım vallahi hiç affetmem yazarım, ben biliyorum.
Ben bilirim.
Ben biliyorum bu sorunun cevabını amık.
Ben bileyim. Ben bileyim.
<laughs> üç, iki, bir, sıfır. Ha, şöyle.
<laughs> Şafak.
Bir yarışta ikinciyi geçersen kaçıncı olursun?
Tekrarlayabilir misin soruyu?
Bir yarışta ikinciyi geçersen, ikinciyi geçiyorsun. Kaçıncı olursun?
Tamam.
Arkadaşlar e, sürpriz sorumuz buydu. Bu sorunun e, cevabını yorumlarda paylaşabilirsiniz siz de. Şimdi birazcık <clears throat> düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bakma.
Zor ama. Ya bir ipucu falan ver bari.
İpucu veremem. Cezalı oyun oynuyoruz Bihter.
Ben biraz e, şansa bırakacağım bu soruyu.
Şimdi ikinci, ikinciyi geçersen kaçıncı olursun diyor ya. Önce kaçıncı, şu anda kaçıncısın onu düşün. Yani kaçıncısın?
Şu an.
İkinciyi geçmen söz konusuysa üçüncüsün.
Üçüncüyü.
E tamam şimdi üç.
Üçüncüyü.
Sen bu suyu içeceksin anlaşıldı. Sen bu suyu içeceksin.
Ben biraz şansa bıraktım bu soruyu.
İşimi garantiye almak adına çizimli bir açıklamayla e, cevaba ulaştığımı düşünüyorum.
Tamam.
üç, iki, bir. <laughs> Geri zekalı ya.
Niye?
Bak şimdi sen busun. Üçüncüsün.
Evet.
Bak ikinciyi geçtin. Buraya geldin.
E tamam, birinci oldum işte.
Hayır, birinci bu. Birinci devam ediyor yoluna. Sen iki, buraya geldin. Hala birincinin arkasındasın.
Arkadaşlar ben bu açıklamaya pek güvenemedim. Ben...
Yaz, nasıl güvenedin? Yazıyorum işte ikinci olur. İkin, ikinci olursun diyenler beğensin. Birinci olursun diyenler yorum atsın. Zaten ikinciyi geçip de üçüncü olursun diyenler varsa onlar bir, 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 bir sonraki videomda onlarla Akasya A V M'de buluşacağız. <laughs> Arkadaşlar! Arkadaşlar! Çek.
Güzel soru. Güzel soru.
Hangi sporla uğraşıyorum?
Hangi sporla uğraşıyorum? Benim için basitti. Arkadaşlar düşünüyorum. Evet, hazır mıyız? üç, iki, bir. Basketbol.
Ben hatırlayamadım. Bilmiyorum.
Neydi?
Yüzme!
Ya hayır ya, yüzme ya, yüzme.
Nasıl unutursun ya?
Koy bari.
Yani şu an üzülerek ve hayal kırıklığına uğramış bir şekilde bu bardağı dolduruyorum. Evet. <clears throat> Afiyet olsun.
Oh.
Bu arada asla skor tutmamamız da çok güzel oldu. <laughs>
Ee, biz skor tutmadık ama siz kimin kazandığını <laughs> yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ee, kimin kazandığını bilen e, grupla Emaar A V M'de buluşuyoruz. Arkadaşlar, e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz e, çok eğlendik çünkü. Hepinize iyi günler diliyoruz.
Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın.
Bay bay.
Hoşça kalın.